Oha! Şaka mı bu? doksan dört nokta sekiz ne? Arkadaşlar durumu gördünüz. Durum birazcık vahim durumda. E şimdi beni izliyorsanız biliyorsunuz ki definasyonun dördüncü haftasındaydık. Son definasyonun ilk haftalarında ilk günden durum vahimleşti. Ve pizza ve İzmir bombasına sarmış bulunmaktayız. <clears throat> Kilom seksen üç buçuktu bu hafta başı. Yani bugün cumartesi, geçen pazar seksen üç buçuktu. Şimdi gördüğünüz gibi. Şimdi bu videomuzun konusu var dedim, ben de <clears throat> definasyonu devam ettirecek bir video çekemeyeceğim. Çünkü hani fazlasıyla yemek yedim. Definasyonu devam ettirecek bir video çekemedim. Çekemeyeceğim. Bari dedim ki şöyle bir şey yapalım. Kilom gördüğünüz gibi videoda başında gördünüz. Bir günde bakalım ne kadar düşürebileceğiz. Hani şu an cumartesi gece saat bir. Pazartesi sabahına sabaha tartılacağım tekrardan. Bakalım tekrardan ne kadar düşürebileceğiz. Tüm yaptıklarımı anlatacağım. Yarın bir de off day. Çok sıkıntı. Yarın yapabildiğim kadar kardiyo yapacağım. Onun için de gün içinde bir adım atmamız lazım. Ee, bir de sanırsam sıfır karbonhidrat olayımız olacak. Ya büyük ihtimalle öyle olacak. Protein tozuyla beslenebilirim. Daraldım şimdiden. Bakalım bu videomuzun konusu olacak. Bir için, bir gün içinde en fazla ne kadar kilo verebiliriz? Evet arkadaşlar, çıktık şimdi. Hayatımda ilk defa bir saat kardiyo yaptım. Gerek yok, en fazla kırk beş dakika yapmıştım. İlk defa bir saat yaptım. Bacaklarım çok acıyor. Kahvaltı olarak protein tozu içtim bir ölçek. Bir de <clears throat> vitaminleri aldım. Şimdi markete gidiyorum. Azıcık market alışveriş yapacağım. Sonra off day bugün zaten. Adım atarız bol bol.
Öyle daha yapacak bir şey yok. Sindirim alakalı bir de sabah yaptığım şeyi söyleyeyim. Sindirim için elma sirkesi, limon, bir de bir ölçek glutamin içtim. Öyle kardiyo geldim. Sindirim açısından iyi oluyor. Arkadaşlar eve geldim çoktan. Ee, saat üç, öğlen üç kahvaltımı yaptım. dört saat aç kalacağız. yedide bir tavuk yeriz. Ondan sonra daha bir şey yemeyiz. Bir de fıstık ezmesi yedim. Ben aşağıya alacağım yediklerimi. Yağ, yağ alalım diye yedim birazcık. Bir de ağzım tatlandı. Şekersiz tabii, şekersiz olması önemli. Kiraz sapı, e, mısır püskülü, bir de yeşil çay içiyorum şu an. O da bir su atması için. Şu an öyle bir yemek yerim ki anlatamam. Açım. Fena açım. Bayağı bir kardiyo yaptık. Saat yedide son yemeği yiyeceğiz. Tavuk yeriz. Ya da böyle yedide yiyip dokuzda bir daha yiyebilirim. Tavuk. Tavuk yani bugün tavuk yeşillik. Ben aşağıya alacağım ama tüm gün yediklerim. Bugün birazcık kötü geçecek. Sıkıntı. Arkadaşlar şu an saat yedi kırk ve tavuğu yedim. Ee, dokuz kırkta bir daha yiyeceğim. Ben gene açıklamaya yazacağım tüm gün. Oh, ben aslında dinlenme günü diye bugün zor geçer diyordum da uyudum. Uyandığımda zaten yemek yiyebilecektim. O konudan iyi oldu da bir zorlamaz daha bu saatten sonra. Sıfır karbonhidrat kolay aslında. Zaten ama dün yani yediğin için vücut e, şu, ya dünkü yediklerini kullanıyor. Yani çok koymaz bugün yemek. Atıyorum bunu bir, bir iki gün daha devam ettirsem o zaman koyar. Yani ilk gün kolay olur çünkü vücut halihazırda kullanıyor zaten. Yani e, şey var diyeyim. Yakıt var diyelim vücutta yani. O yüzden sıkıntı yok. Ben sadece bugün için anlıyorum. O kadar. <clears throat> Ama bir iki gün daha yapmaya çalışsam bayağı zorlar, üstüne antrenman, kardiyo derken bayağı halsiz düşer vücut ya da ben. Şimdi pazartesiden itibaren normal diyete devam edeceğim. Videolara devam edeyim mi diye sorayım tekrardan. Sonra beslenmede bir değişiklik olacak. Büyük ihtimalle bir hafta normal sizin bildiğiniz düşük yüksek gene aynı makrolarla devam edeceğim. Ondan sonraki hafta bir değişikliğe gideceğim. Öyle videolara devam edeyim mi diye merak ettim. Bu videoyu da büyük ihtimalle pazartesi izleyeceksiniz. Şu an pazar. Pazartesi sabahı bir çekerim kilomu. Salona gideceğim kardiyoya da.
Evde genel tartı çekeyim, sıkıntı yok. Tartı yanlış mıdır acaba dedim de hiç sıkıntı yok. Pazartesi çekerim. Ben şimdi oturayım. Fıstık ezmesi çok yemek istiyorum da fazla yağ olur. Gerek yok aslında. Şimdi ben oturayım. Saat dokuz kırkta diğer tavuğu yiyeceğim. Tuzu da mesela tuz da almadım sayılır. Böyle sadece hani tavuğun üzerine attım. Tuzsuz yemeyeyim diye o kadar. Yani o derece tuz aldım. Tuzu alın. Hani vücut geliştirme için, spor için tuz önemli böyle. Bazı yerler diyor ya tuz almayın zararlı falan. Hikaye hesap. Hikaye tuz aldım da ben şu an atacak bir şey yok zaten. Tavuğa ne kadar tuz atabilirim ki? Öyle yani. Sadece öyle ağzım. Yemek tuzsuz demeyeyim. Kıvamında attım yani. Siz anladınız. Beyler saat on oldu. yetmiş beş gram yağ. yirmi bilmem kaç gram karbonhidrat oldu. Full fıstık ezmesinden geldi. yüz doksan gram da protein. Günü kapatıyoruz bu şekilde. Yatarken glutamin, Z M A falan içeceğim. Onları da söyleyeyim. Sabah bakalım kaç kilo vermiş olarak uyanacağız. Şu an bakmadım sürpriz olsun diye. Salonda, bir salonda bakarım, bir de evdekinde bakarım. Sabah görüşürüz o zaman. Daha yapacak bir şey yok. Heh, şey, yeşil çay içeceğim. <laughs> Yeşil çay içeceğim şimdi. Bir yarım saat sonra. O kadar.